Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, söz verdiğim gibi bir gün gecikmeyle de olsa tekrar karşınızdayım. Öncelikle e, babalık eden babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Ee, yani böyle bir güzel günde tekrar sizin karşınızda olmak da benim için çok gurur verici oldu. Ee, epey zamandan beri karşınızda değilim. İşte zaten çok da değişen bir şey olmadığından e, çok da kalabalık etmeyeyim dedim. Ama tabii ki çok fazla istek var. İşte hocam neden e, analizlere ara verdim gibi. Ama e, sonuçta analizler hep aynı sonuca çıkıyorsa yeni bir şey yapmanın da pek anlamı olmadığını düşündüğümden e, bugüne kadar pek bir şey yapmak açıkçası içimden de gelmedi diyebilirim. Ama şimdi bugün bazı şeyler değişik şekilde bir yaklaşımla gelecek karşınıza. Ee, öncelikle bu Bitcoin konusunda biliyorsunuz ben ona e, hani karşı değilim ama e, işte bir rüştünü ispat etmek var. E, o rüştünü ispat etmek nasıl olacak derseniz, hani nasıl altın merkez bankalarının e, rezerv parasıysa, madem bu da bir yatırım unsuru, bir hedge unsuru, o zaman neden hiçbir merkez bankası kendi uhdesine herhangi bir Bitcoin veya altcoin'i veya esas coinler dediğimiz coinlerden bir portföy yapıp da almıyor? E, bunu önce e, bir sorgulamak gerekiyor. Yani ben ben zaten sorguluyorum da e, sizlerin de bunu sorgulaması lazım. E, ben öyle düşünüyorum. E, çünkü bu bir eğer hedge e, mekanizması içinde olan bir şeyse o zaman e, bunu bir değerlendirmek lazım. Şu anda hiç kendini koruyamadı ki hedge olarak başka şeyleri koruyabilsin. Hani bir altmış dokuz binden on sekiz bine, on yedi bine düşmüş olması e, çok muazzam bir e, dalgalanma. Hani dalgalanmaysa da tabii bunun adı. Yaklaşık üç buçuk kat aşağıya düştü ki bu yani altınla falan mukayese edildiği zaman yani bu hiçbir şekilde mukayesesi yok. Altın bin dokuz yüz yirmi birden bin kırka düştü. Ee, işte hepsi bir seksen dört katı gibi e, değerlendirdiğimizde o şekilde çıkıyor. Yani o zaman e, Bitcoin'e, ki Bitcoin anası olduğu için onu söylüyorum. Diğerlerine hiç girmiyorum bile. Ki kaldı ki e, birçok Luna falan gibi e, inanılmaz şeyler yaşandı. Hani onlara da hiç girmeyelim. Ben sadece sürekli ben bu konuda yıllardır eleştiri alıyorum. İşte bir buçuk sene önce bir analiz yapmıştım. Altın korelasyonu olaraktan sırf o analizi de altınla değerlendiriliyor. Yani nasıl e, altına göre fazla bir priminin olmadığını anlatmak adına onu o zaman bir buçuk yıl kadar önce yapmıştım. Hatta şimdi o da var e, analizimde. Tekrar onu göstereceğim. Enteresan bir yere gelmiş oldu. Benim düşündüğüm yere gelmiş oldu. Ee, onun haricinde de e, biliyorsunuz işte bu Fed'in faiz kararı oldu. İşte yetmiş beş puanlık bir agresif bir faiz artışı oldu. Bunu yapmak zorunda e, kaldı belki de Fed ve de zaten Powell'ın açıklamalarında da önümüzdeki süreçte de elli yetmiş beş puanlık e, faiz artışlarına devam edebileceğini e, veya edebileceklerini anlatmak istedi. Fakat şöyle bir durum var. Tabii ki faiz arttıkça e, ekonomi yavaşlayacağı için acaba bu bir stagflasyonu getirir mi? Yani hem enflasyon hem e, durgunluk, yani stagflasyon olur mu? E, bu sorular tabii sorulmaya başlandı. E, tabii bu arada e, buradaki en önemli gösterge de kısa vadeli faizler ile uzun vadeli faizlerin birbiriyle olan durumları e, değerlendiriliyor. Eğer kısa vadeli faizlerin e, değerleri e, uzun vadeli faizlerin üzerine çıkmışsa bu bir durgunluk işareti olaraktan da e, bir ölçü birimi gibi düşünebiliriz. Yani bunu böyle değerlendiriliyor. Yani bunun da detayları var da hani onlara da girmeyelim ama şu anda baktığımızda mesela son cuma kapanışı itibariyle beş yıllık Amerikan faizinin oranı üç otuz dört, on yıllık faizin oranı üç yirmi üç, fakat iki yıllığınki de üç on dokuz. Yani dolayısıyla beş yıllık faiz şu anda hepsinin ötesine geçmiş durumda. Yani iki yıllık daha geride ama işte burada bir karmaşa da var. E, tam netlik de yok ama önümüzdeki süreçte bu belki daha net bir duruma doğru gidecek. E, bence faizin artması e, hele böyle enflasyon hızlı giderken e, birdenbire faizi arttırmanın e, durgunluğu da peşinden, çünkü ekonomi ister istemez yavaşlayacak. E, tabii bu arada hani hep bu şu da söyleniyor işte hocam faiz e, emtianın e, düşmanı diyelim, yani tam Türkçesi olaraktan e, düşmanı, e, tamam düşmanı ama e, şu etapta hala negatif faiz bölgesindeyiz. Biz İsviçre'de baktığımızda mesela faizi arttırdı sürpriz bir şekilde ama e, hala eksi sıfır virgül yirmi beş oranı. Yani öyle bir, iki, üç falan onlar yok. E, kaldı ki Amerika'da da e, bir elli, bir yetmiş beş, yani öyle bir hani yapılan e, Fed'in arttırmış olduğu sıfır virgül yetmiş beş puanlık faiz ancak bir elli bir yetmiş beş bölgesine getirdi faizleri. Dolayısıyla hani şu etapta e, öyle aman aman bir faiz söz konusu değil. Tam bu uzun vadeli tahvillerin e, getirileri daha yüksek gibi gözükmekle beraber hani şu anda altın ve e, gümüş veya değerli emtia, emtianın karşısında bir set gibi durmuyor. Zaten e, hep bunu daha önce de söylemiştim. E, iki bin on bir senesinde bin dokuz yüz yirmi bir iken iki bin on altı senesinde e, bin kırklara düştüğünde oradaki sekiz yüz dokuz yüz, yani sekiz yüz doksan dolarlık o düşüş e, sırasında faizler de düşmüştü. E, faizler düşüyor, altın da düşüyor. E, bu çok ilginç. Halbuki faiz düştüğü zaman altının daha da değerlenmesi lazımdı. Ben şimdi de e, tam tersini gene söylüyorum. Faizler yükselirken de altın ve gümüş ve diğer e, paladyum, hadi onu bir kenara koyalım, platin, bu üçü e, kesinlikle bana göre yükselecekler. Yani bundan kurtuluş yok. Zaten on bir yıllık e, dolar bazında değerlerine baktığımız zaman her üçü de e, diplerle sürünüyorlar diyebilirim. Yani dolar bazında o kadar on yıllık süreçte değersiz kaldılar. E, hani dolara mı, işte değerli emtiaya mı yatırım yapanlar açısından değerlendirdiğimizde e, on, yani değerli emtia gerçekten e, insanlara dolar bazında çok değer kaybettirmiş oldu. Bir de son olarak şunu da söyleyeyim, hani grafiklere geçmeden evvel, işte hocam sen işte bu konuda çok yanıldın, işte e, hani şimdi artarsa da belki de bilmiş olacaksın falan muhabbetleri de var. E, ben tabii ki bunlara e, katılamayacağım. E, tabii ki bir yerden bu yükselecek, bir yerden de düşecek. Zaten benim bu kadar çok takipçimin de olmasının en önemli nedenlerinden biri bu daha önceki e, düşüş süreçlerine önceden haber verebilme, e, yaptığım analizler sonunda verebilme e, öngörüsüyle orantılı. Yani çıkacak, çıkacak demek kolay yani. Zaten çok düşen bir şey muhakkak bir gün çıkar yani, bu, bu kadar basit. Yani bu konuda bana eleştiri geliyor da hocam zaten bir gün çıkacak, o zaman bildim mi diyeceksin bu şeklinde böyle eleştiriler var. Yani bunlar bana göre son derece komik kalıyor. E çünkü bir analiz yapan için zaten bir gün yükseleceğini söyleyecek veya bir gün düşeceğini söyleyecek. Önce, bunu önceden haber vermek. Ha diyor ki işte bekleme süreci, yani bu nasıl olur? E şimdi yalnız şu, şunu da gözden e, kaçırmayalım. E, şu anda emtianın üzerinde korkunç bir baskı var. E çünkü onlar da şunu biliyorlar, enflasyon sürecinde değerli emtia, emtiaya bir e, insanların yönel-, yönelmesi olacaktır. Diğer enstrümanlarla ilgili e, o durduramayacaklardır. Yani onun üzerinde baskıyı kurarak, Aa, bundan bir şey olmuyor, ne köy oldu ne kasaba oldu, e, işte hatta amiyane çöp oldu gibi laflar var. E, tabii ki e, bunlar hepsi safsata, yani böyle bir şey olamaz. Altın ve gümüş her zaman değerlidir. Merkez bankalarının rezerv e, argümanıdır. E, dolayısıyla onlar e, bir gün e, yükselmeye başlayacaklar ve bu bir trend olarak e, devam edecek. Bu devam süresince de e, hepimizin inşallah yüzü gülecek diyorum. E, şimdi isterseniz şeylere geçelim, grafiklere geçelim. E, tabii şöyle yapalım. Pardon. Bir saniyenizi rica ediyorum. Evet, öncelikle şu gram altından isterseniz başlayalım. E şimdi biliyorsunuz e, burada ben şöyle kendimi de biraz küçülteyim. Hatta şöyle birazcık daha yukarıya doğru alayım. Şimdi bu gram altının e, iki bin senesinden bugüne kadar e, yirmi iki yıllık e, grafiği. Ama hangi grafiği? E şimdi biliyorsunuz Amerikan on yıllık gösterge faizi ne karşı e, her şey e, sanki değer kaybediyor gibi oluyor. E, o yükseldikçe sanki hepsi düşüyor gibi. Bakalım gram altınımız da ona karşı kendini ne yapmış, hangi bölgelere getirmiş ona bakıyoruz. E şimdi bakıyoruz, bakın burada sıfır nokta seksen üç skalasındayken bugün aşağı yukarı iki yüz doksan yedi üç yüz seviyelerinde. E, bu iki bin senesi, iki bin yirmi senesinde e, gram altın doların hareketinden dolayı e, on Ağustos'a göre şöyle bir bakalım bu tarih. Evet, o dört Ağustos veya on Ağustos, yani üç dört gün olabilir. Zaten orada biliyorsunuz ons altın iki bin yetmiş beş doları görmüştü. E, gram altında orada sanki e, faize göre, Amerikan on yıllık faizine göre bir zirve hareketi yapmış ve o günden itibaren sürekli o da e, bir gevşeme süreci yaşamış. Ama şimdi bakın burada en son nokta, hani fazla da uzatmadan hani sadece bir genel bir şey versin diye gösteriyorum. Bakın burada e, R S I daha dibe gelmiş. Fakat burada daha dip, daha yukarıda kalmış. Bakın dipler şurada, burada, burada ve burada daha yukarıya doğru giderken fiyat aşağı yukarı aynı seviyelerde kalmış. Yani burada e, bir tam bir diverjans yok ama, yani bir uyumsuzluk yok ama e, buna e, önümüzdeki süreçte bakın şöyle de bir şey yapabiliriz burada.
E, onu da çizelim. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın bu şekilde bir şey yaptığımız zaman burada bir sıkışma süreci var. E, hatta onu e, şöyle de yapabiliriz. E, Hani daha önceden çizmiyorum. Hani ne çizildi ne çizilmedi onu görmeniz açısından. Bakın burada e, böyle bir sıkışma yaşıyor. Yani bunun yukarı doğru gitmiş olması gram altının e, önümüzdeki süreçte faize karşı daha fazla, yani öncelikle Amerikan faizini söylüyorum. Biz de zaten faizin nasıl durumda olduğunu hani söylemeye gerek yok. Merkez Bankamızın gösterge faizi on dört, e, enflasyon yetmiş üç buçuk, yetmiş dört. Yani bu zaten eşi benzeri görülmemiş bir durum olduğu için e, bunun üzerinde bir yorum yapılacak da bir şey görmüyorum. E, ben tabii buna göre değerlendiriyorum. Buradaki duruma göre değerlendirdiğimizde e, gram altın bu şu üçgenin içerisinden çıkacak. Ha, hocam şimdi böyle olmaz mı? Tabii öyle de olabilir ama hani şuradaki e, duruma baktığımız zaman şu alttaki R S I'nin durumuna, fakat tabii şimdi diyecekler ki hocam Elliott Wave osilatör bakın alta kesmiş. Tam, ama o tam biliyorsunuz ben Elliott'un bu analizlerine fazla da e, itibar etmiyorum. Sadece bir fikir vermesi açısından buralara koyuyorum. Zaten sırf bunu koyuyorum. O işte bir, iki, üç, dört, beş işte itkileri vesaire, e, A B C düzeltmeleri falan hiç onlara girmiyorum. E, çünkü onlar bazen başarılı bazen başarısız. Yani o tür bir şey benim bu kadar yıllık analizimin bilgisi içerisinde o tür tutarsızlıklar varsa ben onu size e, lanse edemem, yani sunamam. E, dolayısıyla e, bu bu şekilde. Bunu isterseniz burada keselim, hani çünkü çok da zamana yayılmasın istiyorum. Bunu kapatalım. E, ha bakın değişiklik, hemen araya değişik bir şey yapalım. Şu Bitcoin meselesi vardı ya, bakın bu da Bitcoin'in ons altına göre analizi. Ben bir buçuk sene önce diyorum, bakın burada şu noktadaymış. Niye orada verdim? Çünkü burada R S I çok bir zirve yapmıştı, bakın görüyorsunuz böyle bir zirve. E, bu kadar zirveye çıkan bir şey illaki e, bunun düzeltmesi gelir. E tabi nereye kadar gelir? O zaman bunu böyle çizdiğim zaman işte buralarda hani bir yere doğru. E, burasını da e, şimdi tabi bunu e, şeye olarak yaptığımız zaman hani yani teknik analiz olaraktan birçok bunu diğer e, korelasyonlarla da baktığımız olabilir, bakmış olabiliriz. Ama burada baktığımız zaman bakın tam bu noktada değmiş oldu. Bu, bugün ne, neymiş bu? on yedi bin altı yüz ikiyi görmüş. Evet, on yedi bin altı yüz ikiyi görmüş. E, şu anda da on dokuz bin altı yüz civarında. E, Yani buraya değdiği için bu, bu hareketi yaptı. Ha şimdi burası kırılır mı? Ya onu bilmiyorum. Yani ben zaten bunun analizini yapmıyorum. Ons altına göre yapmıştım. E, o da var ama ben sadece Bitcoin'i göstermek istiyorum. Hani ne olup ne bittiğini daha iyi görelim diye. Neden böyle bir şey söyledim diye. Burada da bakın kaçmış? kırk bir bin dokuz yüz otuzmuş. Yani benim bu analizi yaptığım, hani oradan bu on sekiz bine bunun düşme olasılığı çok yüksek dediğim zaman kırk bir bin dokuz yüz otuzmuş. Tamam, bu kısaca bunu da söylemiş olayım. E, çünkü Bitcoin, biraz tekrar ediyorum, merkez bankalarının uhdelerine girmeden bu konuda analiz yapmayacağımı tekrar hatırlatmak istiyorum. Yani Bitcoin'ciler bana lütfen kızmasınlar. Ee, yani söyleyebileceğim bu kadar. Ee, şimdi e, bir de gram gümüşe gidelim bakalım o ne alemde. Evet. Şimdi bakın bu da gene Amerikan on yılına göre yapılan bir analiz. Yani hepsini ona göre yaptım. Çünkü öbür türlü zaten herkes her şeyi yapıyor yani bir sürü işte grafikler var. Onlarca, yüzlerce belki grafik paylaşılıyor. Hani bu değişik bir şey olsun diye yaptım. Çünkü bizim hakikaten hani biraz düşman tabiri belki çok şey kaçmıyor ama ha öyle yani faiz e, emtianın en önemli rakibi diyelim. E, dolayısıyla faizler de şimdi yükseldiğine göre bizim emtialarımız ne durumda? Mesela işte gram gümüş. Bakın o da aynı şekilde e, burada bir, bir dip yapmış. Bakın şurada bir dip yapmış. Evet, burada bir dip. Sonra bir daha bir dip yapıyor ve aynı dipi tekrar yapıyor. Ama bakın bu aynı dipi yapmıyor. Yukarıda kalıyor. İşte bu net bir diverjans, yani uyumsuzluk. Yani bu esasında pozitif bir uyumsuzluk, negatif bir uyumsuzluk değil. E, dolayısıyla bakın yukarıdan da böyle çizdiğimiz zaman e, direnç noktasının hatta üstüne çıkmış. Bakın böyle açalım birazcık. Bakın görüyoruz, daha önce bir çıkma yap denemesi olmuş. Başarılı olmamış. Tekrar içine almışlar. Yani burada birazcık fake hareket yapıyorlar. Yani işte ha bak gidiyordu falan, bir tuzak, hop tekrar aşağıda. E şimdi tekrar üstüne çıktı. E bunlar günlük bazda bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz iş günü içerisinde yaşanılan e, kaos diyelim. E bunları hep yapıyorlar. E, yani ne kadar başarılı oluyorlar? İşte bakalım zamanla göreceğiz. Yani fazla da e, üzerine yorum yapmadım. Yani ben size sadece objektif olarak grafiği anlatmaya çalışıyorum. Yoksa işte gram altın şuraya gidecek, e, gram gümüş şuraya gidecek demenin çok da anlamı şu etapta yok. E, Burada sadece faiz çünkü çok önemli. Herkes, bütün dünya bunun üstünde kalıyor. Dolayısıyla ona karşı ne olacak durum, biz ona bakıyoruz. Burada da şu anda gram altın olsun, gram gümüş e, faize karşı güçlenme e, işaretleri gösteriyorlar. Bunu da bu şekilde kapatıyorum. Geldik e, ons gümüşe. Evet, ons gümüş. Şimdi ons gümüşe baktığımız zaman bakın o da çok ilginç bir yere doğru geliyor. Yani şu e, aşağı yukarı iki bin senesinden iki bin yirmi ikiye geldik. yirmi iki senelik bir grafiktir bu. Yani bu tabii ki çok şey ifade ediyor. Ha, bir de şunu söyleyeceğim. Bu grafikleri ben lineer olarak yapıyorum. Neden lineer olarak yapıyorum? E çünkü herkes üstel logaritmik yapmaya çalışıyor. Böyle büyük derin düşüşlerde logaritmik e, çalışmalar başarılı olmuyor arkadaşlar. Yani genel istatistik olaraktan baktığımızda logaritmik hareketler daha çok yukarı giderken e, üst, diğer adıyla üstel e, fonksiyonlar yukarı doğru giderken daha başarılı oluyorlar. Ama böyle derin düşüşlerde, yani şurada olduğu gibi bakarsanız, yani muazzam bir e, gümüşün e, faize karşı burada acayip bir şekilde e, şeyi var, e, kaybı var. Ne zamandan itibaren bakalım hangi tarih? altı Ağustos iki bin yirmi. Ne, ne tesadüf, hepsi bu Ağustos iki bin yirmiye denk düşüyor. E, dolayısıyla buradan e, aşağıya doğru bakın ne kadar gelmiş ve iki bin on sekizdeki bu çıkış öncesi olan noktaya neredeyse değmek üzere. E, şimdi bunu şöyle de yapabiliriz. E, şuradan e, şu şekilde çizdiğimiz zaman bakın görüyorsunuz. Bakın o da bir, bir köşeye sıkışmış durumda. Burada. Yani burada bu kaç gün? Hani on beş bar var. Hani on altı, on yedi. Yani ne oluyor? Be-, iş, iş gününde hani bayram öncesi falan gibi veya bayram sonrası hemen gibi, Temmuz'un ilk haftası gibi burada bir kırılma işareti görebiliriz. Yani dolayısıyla zaten gram gümüşün yukarı gitmesi için ons gümüşün de yukarı gitmesi lazım. Yani her şeyi dolara bağlamak çok da akılcı durmuyor. Dolayısıyla yani bu da bu şekilde. Ben burada zaten bakın şurada da bakacak olursak hep hani R S I'dan örnekler veriyoruz. Bakın burada şöyle baktığımız zaman bakın burada bir dip olmuş.
Şimdi daha düşük bir dipimiz var e, data bazında ama şey aynı kalmış. E, R S I aynı kalmış. Yani o, o da bir dip, daha bir dip yapmamış. E, bu pozitif bir e, uyumsuzluk gene e, sayabiliriz çok rahatlıkla. E, dolayısıyla burada da bir sıkıntı yok. Ha, zaten e, Elliott Wave osilatörü dediğim gibi çok hani şey aman aman değil ama o da bakın daha önceki diplerinden daha yukarıda bir şekilde hareket ediyor ama negatif bölgede. Bakalım izleyip göreceğiz. E, ons gümüş içinde düşüncem pozitif. Şimdi son olaraktan da ons altına geldik. Hani herkesin benden çok fazla aşırı miktarda beklediği e, ons altınımız. E, onu da böyle iki tane e, Fibonacci retracement'larından yani e, fiyat yüzdeliklerinden hareketle, yani düşüşlerinden ve çıkışlarından, burada çıkışa göre değerlendirdik. Burada da düşüşe göre değerlendirdik. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar tesadüf ki o da gene faize göre, yani Amerikan on yıllık faizine göre bakın nerede? Yani tam köşede. Ha, şimdi buradan bu ne olur? E, bana göre buradan bu da yukarı doğru olacak. Çünkü bakın o iki bin on sekiz, bir dakika şöyle çok fazla bunu indirdik. Orası gözükmüyor. Bir dakika. Evet. Evet. Şöyle e, baktığımız zaman e, iki bin on sekiz on dokuz bakın şurada dip yapmış. Daha önce yaptığı dip ta iki bin beş iki bin altı senesi, zaten orasından geliyor bu e, şey çizgiler. E, dolayısıyla burada. Burada da bu bence sonlanacak. Ya burada kaç iş günü var? Yani on iki var. Yani en fazla on iki, on üç. Yani bu da tam köşeye girer mi? Aa, bunlar her şeyi yapıyorlar. Bilhassa bu J P Morgan olsun, Goldman Sachs olsun, Chase Manhattan olsun, Amerikan bankalarının yani neredeyse üçü, dördü, beşi bunlar bir şekilde bunun üzerinde baskıyı kuruyorlar. Diğer tarafta cirit atıyorlar. E, seviyorlar bunu. Yapacak bir şey yok. Çünkü dolar onların, piyasa onların, en büyük altın ve gümüş spekülatörü gene onlar. E, dolayısıyla istedikleri gibi yapıyorlar. Yani bizim burada yaptığımız analiz sadece bir acaba ne olur yani, yoksa bu ille de böyle olacak anlamını çıkarmamak lazım. Ama daha önce ben işte iki bin üç yüz yirmi üç dolar olur diye düşündük ama bu spekülasyonla bu şimdi halen geciktiriliyor. Yani esas noktayı şimdi ben burada telaffuz etmek istemiyorum. Yani çünkü iki bin yirmi sekize kadar bu e, cycle olarak devam edeceğini öngörmüştüm ve orada bir değişiklik yok. Ha, nereye çıkar? Tabii bu şekilde üzerine baskı kuruldukça o zaman mesela on dokuz bin dolar falan demiştim ama şu anda e, yani otuz bin dolarlara yaklaştı. Yani iki bin yirmi sekiz için söylüyorum. Hani arkadaşlar iki üç bin dolar falan hocam kesmez, işte ne olacak, işte bir taş bile nereden nereye geldi <laughs> şeklinde bazı böyle eleştiriler yapıyor. Teneke bile ne oldu falan, bu altın gümüşe ne oluyor gibi. Valla onlar da ister istemez istediğimiz yerlere, hayal ettiğimiz yerlere illa gelecek ama bunun için sabır şart. Sabretmeden hiçbir şey olmuyor. Ve bütün bu söylediklerimde hepsi birer öngörü. Yani ben ille de şöyle olacak, böyle olacak diye bir şey söyleyemem. Hepinizi de hani seviyorum. Herkesi yani Twitter'da altmış üç bin kişiye yakın takip ediyor. Burada, e, YouTube'da da on bin kişiye yakın var. Eğer bütün bu anlattıklarımdan keyif aldıysanız, beğendiyseniz eşinize, dostunuza da söylemeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Tekrar Babalar Günümüz kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.